Haftanın olayı bana göre pazar günü Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı açıklamalardı. Yani yer yerinden oynadı. Söylemleri, hakemlerle ilgili ortaya koyduğu bilgiler, iddialar, artı farklı bir üslup kullanması bu konuda çok eleştirildi. Bunlara değineceğiz. Benim için olay o. Yani hiç Trabzon-Fenerbahçe maçından sonra bu yorumları yapması yani sonra çok tartışılır bir hale getirdi olayları. Yani bunun yankıları, bunun uzantıları daha devam edecektir. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu yaptığı basın toplantısında bu konuların kenarından bile geçmedi.
Evet.
İcraatın içinden toplantısı yaptı. Yani biz şunu yaptık, bunu yaptık dedi. Cevap vermedi ama yazılı bir açıklama yapacağız dediler. Herkes onu bekliyor. Oradan ne çıkacak? Ona bakmak lazım.
Evet, bekleyip göreceğiz. Tabii yankıları sürüyor, sürmeye de devam edecek. Güven Taner'e göre haftanın olayı neydi?
Farklı olayların üzerine gitmekte yarar var. Ben de başlık olarak, özet olarak Burak Yılmaz'ın intiharı diyorum. Burak Yılmaz iki çeşit kendini yaraladı. Bir, maçta Beşiktaş'ı mağdur etti. İki, yeni bir deyim yerindeyse çaylak teknik direktör de değil daha antrenörken, teknik direktör adayı iken kendi geleceğini öteledi. Yani Beşiktaş'ta başarılı bir dönem geçirseydi, bu kısa zamanda başarılı bir dönem geçirseydi, Burak Yılmaz çok çabuk bir teknik direktörlük vasfını kazanırdı. Ona o görev verilirdi. Şimdi bu birkaç sene ileriye kaydı gibi görüyorum, düşünüyorum. Yani Burak Yılmaz'ı da bu konuda suçlayarak bunları söylemiyorum. Sadece bir saptama olarak, çünkü Burak Yılmaz henüz bir ilkokul öğretmeni.
Hı hı.
Ama ona üniversitede ders verdirmeye getirdik. Adam orada o öğrencilerle nasıl çalışacağını, kendisi bir zaman iyi bir öğrenci olmasına rağmen çalışacağını henüz kavrayamamışken başına zor şeyler geldi. Kadro sorunları geldi vesaire vesaire. Biraz sonra açarız.
Evet, detaya gireceğiz. Yani öğrencilik ayrı, öğretmenlik ayrı diyorsunuz.
Çok farklı.
Peki, Kemal Belgin'e göre bir yandan maçlarla ilgili böyle notlarını alırken bakıyorum.
Yok, notları almıyorum da.
Fenerbahçe maçıyla ilgili bayağı not almış.
Yok yok.
Haftanın olayı.
Fenerbahçe için hiç not almadım da. Bana göre haftanın olayı bilmem kaç maç sonra Fenerbahçe'nin yenilmesidir.
Ha, evet, o da önemli bir olaydı.
Hem de kendi sahasında 50 bin seyirci önünde.
Hani deplasmanda bir yerde seyirci desteğinden eksik kalırsın.
Hem de o sahada 29 yıldır yenilmediği Trabzonspor'a yenildi.
Evet. En son kim yenmişti? Hangi teknik direktörle kazanmıştı Fenerbahçe karşısında Trabzon Kadıköy'de? Şimdi doğaçlama geldi aklıma soru.
Vallahi bakmadım. <laughs> Şenol Güneş mi yoksa?
Hayır, Şenol Güneş'in yoktu bildiğim kadarıyla.
Kemal Belgin tarih bilgisi iyidir.
Şenol Güneş
O
Yok, Şenol Güneş
değil.
zaman daha Oktavi o kadar önce yoktu.
değil. Çok renkli bir teknik adam. Böyle yerinde duramayan.
Yılmaz Vural bence.
Evet.
Kim?
Yılmaz Vural kazanmıştı en son.
Yılmaz Vural'dı, evet.
Ligde tabii kupada sonrasında kazandı Trabzonspor ama ligde en son Yılmaz Vural yenmişti Kadıköy'de Fenerbahçe'yi, onu da bir hatırlamış olalım. Peki haftanın olayını herkes söyledi. O zaman bu olayları tek tek bir değerlendirmeye başlayalım. Levent Tüzemen'e sorayım. Şimdi herkes söyleyeceğini söyledi. Artık burada iş Futbol Federasyonu'nda mı, yetkililerde mi? Yani birinin artık bunu bir araştırıp herhalde açıklığa kavuşturması gerekiyor. Çünkü bir sürü soru işareti var.
Şimdi ya ben haftanın olayından yola çıkarak hareket ediyorum. Ali Bey'in konuşmalarından dolayı. Fenerbahçe Başkanı'nın hakemlerle ilgili ortaya koyduğu bilgilerde serzenişlerini haklı buluyorum. Yani gerçekten önemli bilgiler ortaya koydu. Ama tabii bunları ortaya koyarken de çok ciddi sadece medyada yer alan bazı haberler üzerinden gitmemek lazım. Şimdi Yeni Asır Gazetesi'nin bir gazetecilik olayı var. İzmirli hakem çetesi. Bu çetenin arkasını açmak lazım. Ne bu yani? Çete diyorsunuz da çete iyi bir laf değil bir ölçüde. Şimdi mesela şu bilgiler dışarıda, içeriden dışarı sızabilir. Tolga Özkalfa toplantıya gelmiyormuş. Yok, örnek veriyorum, Alper Ulusoy otel hikayesi var. 4 sene evvel vardı. Bunu ilk söyleyen benim burada. Halis Özkahya ile birlikte otel kiralamışlardı. O zaman faal hakemdi. Ya bunları koyarken bu hakemler nasıl sıkıntılı işler yapmışlar? Yani bunları da açıklamak lazım. Bu konularda Ali Bey cesurca bir şey söyledi. Çağırın bizi gerekirse. Yani bizim hakkımızda da soruşturma açın. Gelelim, her türlü açıklamaları yapalım. Karşılıklı konuşalım dedi. TFF'ye bir çağrıda bulundu. Buraya kadar Ali Bey bence son derece haklı. Ama sonrasında Ali Bey bir heyecana kapıldı. Çok sert bir üslup kullandı. Dedi ki bak ben gazete alın, bunlara nefes aldırmayın. Bu çok doğru bir üslup değil. Yani artı Erden Timur'un söylemleriyle, konuşma diliyle ilgili bir nevi alay geçti. Bu da çok doğru bir şey değil. Sonra Selahattin Baki yönetici Fenerbahçe içerisinde. On dedik sana verirsem bak ne yapar. Ya bodyguard mı Selahattin Bey? Yönetici ne yapacak? Yani adamı dövecek mi? Ya burası dağ başı falan değil, kusura bakmayın yani.
Hayır o yönetici de çok sert konuşuyor ya.
Evet.
O da yani o anlamda ben vallahi Sayın Baki yani biraz şaka olarak söylüyorum. O konuşurken biraz çekiniyorum, korkuyorum. İnşallah iyi ki ben muhatap değilim diye yani.
Tamam ama yani. Ya ben kendisiyle birkaç defa yan yana geldim. Öyle bir insan değil yani. Baktığım zaman da hakikaten konuşabilen son derece sakin bir insan. Ha, bazen konuşurken sert olabilir. Doğrudur. Ama bu şekilde kendi yöneticisini lanse edemezsin. Yani adam dövecekmiş gibi. Bu doğru bir şey değil. Yani yakışık almaz. Yani şimdi Ali Bey bu ülkenin en önemli holdinginin sahibi. Yani Türkiye'nin en önemli holdinginin sahibi. Aldığı eğitimlere bakarsanız müthiş, hiç kimse, herkes o eğitimleri alma şansı yok. Yani genel anlamda bugün ben iddia ediyorum, zaman tüneline geri gitsek bugünkü sakin haliyle Ali Bey'in o sözleri söyleyeceğini zannetmiyorum. Pişman olduğunu düşünüyorum. Ne demek yani MHK Başkanı Ahmet İbanoğlu için karakteri zayıf diyor. Ve diyor omurgasız diyor. Bu bilgidir. Bu bilgi ne demek yani? Bu bilgi falan değil. Bu tamamen öfkeyle söylem. Ne demek karakteri zayıf yani veya omurgasız? Bu doğru bir söylem değil. Diyor ki bak mesela burada bahsetmiş. Diyor ki bu adamlara nefes aldırmayın. Nerede görürseniz tepki gösterin. AVM'de görseniz tepki gösterin. Fotoğraflarını çekin. Yani bir insanların hayatını zindan edemezsiniz. İpotek altına alamazsınız. Kusura bakmayın. Şimdi bunu empati yaparak düşünsün Ali Bey. Birileri kalksa kendisi dese ki Ali Bey'in hayatını takip alın, resmini çekin, ne onun adı, nefes aldırmayın deseler doğru olur mu? Herkesin bir ailesi var. Bir çarşıya çıkarlar. Herkes kendisi gibi <coughs> şöhret değil bu açıda. Yani genel anlamda. Kendisi kadar güvenlik çevresinde olan bir insan değil. Belki o herkes onun gittiği yerlere gitmeyebilir ama bu insanların çarşı pazarı var. Üstelik bu dediğin nefes aldırmayın dediğin insanların aileleri, okula giden çocukları var. Onlar da tepki çekerler. Nitekim İzmir'de bir grup Fenerbahçe taraftarı bana Fatih geçti haberin sahibi Yeni Asır Gazetesi'nden. Hasan Ceylan'ın evine gidip, Hakan Ceylan'ın pardon, evine, eşinin evine gidip protesto yapmışlar. Yenge yanındayız falan diye. Şimdi olayın boyutları burada. Yarın bu insanların başına bir şey gelse toplumu germenin, toplumu bu seviyeye getirmenin anlamı yok. Ama Ali Bey'in dediğim gibi bugünkü otursa şu günkü sakin haliyle bakalım şu anda. Sorsanız ben keşke bunları söylemedim dediğini düşünüyorum. Ve şu gerçek var. Diyor ki bazı hakemler için Diyor ki mesela bunlarla ilgili çok ciddi şüpheler var diyor. Mesela doğru söyledi. Geçmişte hakemlerle ilgili bir operasyon yapıldı. Ben o operasyona şöyle karşı çıktım. Dedim ki Güven Taner'e, Kemal Belgin'e bir operasyon yapıyorsan nedenini de söyleyeceksin. İstemiyorum demek ne? Bu adamlar işi niye yapıyorlar? Maç mı satıyorlar? Bahis mi oynuyorlar? Birilerini ayarlama mı yapıyorlar? Para mı götürüyorlar? Ya bunu açıklama yapmadan operasyon yapmak doğru bir şey değil.
Ferhat Gündoğdu o dönemdeki MHK başkanı yayıncı kuruluşa çıkıp şöyle demişti.
Ben onu sordum, evet. Evet.
Bir gün bile bekleyecek zamanımız yok.
Tamam ama açıkta altını dolduracak.
İşte onun sebebini herkes merak ediyor.
Ha. Olamaz abi. Herkesin ailesi var. Zan altına atma bunu.
Sonra o konu kayboldu gitti.
Kusura bakma. Şimdi burada Ali Bey nefes aldırmaya hedef gösteriyorsun bir kitleyi. Bu kitleye hedef gösteriyorsun. Şimdi çıkıp biri mesela çıktı Tuzla Kulübü ile ilgili bir şey söyledi değil mi Ali Bey? Tuzla Kulübü açıklama yaptı. Açıklama yapmadınız. Ağır bir açıklama, üslubu da çok sert olan değil mi?
Evet.
Ali Bey'e bir isim takmışlar, yakışmayacak. Ki Ali Koç Fenerbahçe Başkanı olmasa bile bu alemin en önemli iş adamlarından bir tanesi. Bu üsluba bir cevap vermediniz. Yani o zaman iş başka boyutlara geliyor.
Gelmedi.
Eğer bu kapıyı açarsanız, bu üslup kirliliği kapısını açarsanız bence herkes içeri girer. O zaman ipin ucunu kontrol edemezsiniz. Kusura bakmayın. Haklıdır hakemler konusunda Türkiye Futbol Federasyonu araştırma yapılma talebi de doğrudur. Ben buna katılıyorum. Hatta büyük bir özgüvenle ben de gideyim hesap vereyim demesi de alkışlanacak bir harekettir. Ama bu doğrularına rağmen bu hata yapan insanın nefes aldırma resimlerini çekin demenin üslup olarak çok doğru olmadığını söyleyebilirim.
Peki.
Ben buraya bir ekleme yapayım mı konu değişmeden? Birkaç kez bu masalarda söylediğim, bu masada söylediğim, başka programda da gene bu çatı altındaki başka bir programda da söylediğim bir gerçeği tekrar dile getirmek istiyorum. O da şu: bu büyük kulüp başkanları, tüm kulüp başkanları da buna dahildir ama özellikle büyük kulüp başkanları, bizim dört büyükler dediğimiz kulüp başkanlarının demeçleri veya onların yakınındaki demeç ustaları da var ya, hani mesela biraz önce Fenerbahçe'de Selahattin Baki Bey'in de demeçlerinin, ya işte Galatasaray'da Erden Timur'un demeçlerinin varlığını biliyoruz. Bunlar topluma giden, toplumu etkileyen, toplumu harekete geçiren, düşünceye sevk eden demeçler oluyor. Bu insanlar en az bu ülkede konuştukları zaman belki 45-50 milyon kişiye hitap ediyorlar. Onları etkiliyorlar. Onlar dinliyor bunları. Ve bunların içinde öfkeyle kalkanlar var. Yani bunlardan etkilenip, öfkelenip karşısındakini düşman gibi görmeye başlayanlar var. Bu şekilde yönlendiriliyorlar çünkü. Buna müsait kafaları ve bu insanlara devamlı tahrik ediyorsunuz.
En az belki 10 milyon kişi bu şekilde tahrik oluyor. Belki 10 milyon kişi birbirine düşman oluyor. Bu toplumsal barışı bozuyor. Toplumsal barışı bozuyor. Ben hep bu formül altında bu işi dile getirdim. Ve dün mü bugün mü Sayın Özbek, Dursun Özbek dün öğleden sonra Ali Koç'a cevap verirken bu konuyu dile getirdi ve bir abisi olarak, bak kulüp bir abisi olarak itidal çağrısında bulunuyorum dedi.
Dün öğleden sonra.
Ben de bu masada bu ülkenin yani 58 senedir bu işi yapan bir bireyi olarak bir itidal çağrısında onlara bulunduğum zaman onların bize de kulak vermesi lazım. Hepsinin birden toplumsal barış adına lütfen, lütfen biraz dikkatli olun. Yani bazen mağdur olun kişisel olarak ama toplumun barışının bozulmasını engelleyin. Ben bunu, bu itidali bütün kulüp başkanlarından rica ediyorum bir vatandaş olarak.
Daha önce de birkaç kez bunu vurgulamıştınız. Tekrar söyleyeyim ve bir itidal çağrısı geldi Güven Taner'den. Peki Kemal Belgin'e göre bu iş nereye gidiyor? Burada artık kim haklı kim haksız onu tartışmanın çok manası yok. Çünkü herkes kendince haklı ama nasıl çözülecek bu iş?
Şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Bunu yapanlara ne ceza veriliyor Türkiye'de?
Genelde işte 400.000 TL para cezası.
Hadi ya.
O 400 bine bağladılar, o otomatik oluyor.
Amma
Onun dışında öyle çok hak mahrumiyeti yok artık.
acıtmıştır ha.
Çünkü zaten parasını verip maça giriyorlar diye 400.000 TL işte
400-400 katlıyorlar.
Şimdi ben de diyorum ki benzeri laflar.
kişi başı.
Levent bahsetti biraz evvel, Güven de bahsetti. Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde oluyor mu? Ben artık eskisi kadar
Avrupa'da bu kadar çok hakem olayları yaşanmıyor.
neler yaşandı? Peki ben size bir şey soracağım.
Yaşanmıyor. Yaşandığı maç...
Maradona elle gol attı. İngiltere finale kalamadı ya Dünya Kupası'nda.
Abi 1986'dan bahsediyorum.
86 86 bilmem ben.
Abi ne televizyon doğru veriyor, ne VAR var, ne bu kadar teknoloji var. Bir gören görmüş, görmeyen görmemiş. Bu başka bir konu abi.
Nasıl başka bir konu?
Bu başka bir konu. Dünya Kupası buna örnek gösterecek değil.
Yani,
Sen lig olarak buna örnek vermelisin.
abi ne ligler var, neler gördüm ben, neler seyrettim.
Söyle ligler, evet. Vardı, Portekiz'de vardı. Portekiz bu işin içinden çıktı. Değiştirdi MHK başkanını, gönderdi hakemlerini, sıfırdan yaptı bu işi.
Abi burada
Ayıkladı içerideki çürük elmaları.
çürük elmayı burada ayıklasan ne olur, ayıklamasan ne olur?
O zaman bahis falan da yoktu.
Bak, şimdi beni burada konuşturtmayın.
Bak açık konuşuyorum.
Bazı yakın dostlara, arkadaşlara da gidecek laf. 80 metreden offside çalan hakem var ya bu ülkede. Yardımcı devam ettirirken.